Şaban Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz, hoş bulduk.
Sağ olun, iyiyim. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Biz öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ne demek, ne demek efendim.
Bu güzel röportaja öncelikle Şaban Bey'i tanıyarak başlamak isteyeceğim. Sizleri tanımak istiyorum, sektörle tanışmanız.
Şaban Müminoğlu ben. 86 Trakya doğumluyum. Göçmen bir ailenin ilk oğluyum. Kağıt sektöründe aşağı yukarı 30 senedir içerisindeyim.
Çekirdekten mi yetiştik?
Çekirdekten, baba mesleği diyelim.
Evet.
Kağıt tozunu yutan bir kere kurtulamıyor bu sektörün içerisinde.
Kurtulamıyorum. Evet.
Biz de aldık, bir yerlere getirmeye çalıştık.
Buradan da babaya da selamlarımızı, saygılarımızı göndermiş olalım desteklerinden, emeklerinden dolayı.
Teşekkürler.
O da eminim çok gurur duyuyordur bu tablodan.
Sağ olun. Umarım öyledir.
Evet, neler yapıyoruz peki?
<laughs>
Biraz firmadan bahsetmenizi rica edeceğim Şaban Bey.
İzom Ambalaj 2011 senesinde kurulmuş, Oluklu Mukavva sektöründe faaliyet gösteren bir firmadır. Müşteri isteğine göre kuru gıdada olsun, işte beyaz eşya sektöründe olsun, tekstil sektöründe olsun. Yani oluklu mukavvanın olduğu her sektörde biz varız. Müşteri taleplerine göre cevaplar verebiliyoruz. Onun dışında da 2015 senesinde ürün gamımıza kattığımız plastik file sektöründe ürünlerimiz vardır. İşte bunlar sebze meyve koruma kılıfları, ondan sonra sarımsak, soğan kılıfları, metal endüstride kullanılan ürünlerin birbirine değdiğinde zarar görmemesi için koruma kılıfları ve de diğer farklı farklı sektörlerde de kullanılabilen filelere sahibiz.
Hani biraz arz talep meselesi sanırım işiniz.
Tabii ya, biz müşteri odaklı çalışıyoruz. Bugün çünkü bir gıda firmasına gittiğinizde gıdaya yönelik bir ambalaj yapıyorsunuz. Tekstil firmasına gittiğinizde tekstile yönelik bir ürün yapıyorsunuz. O yüzden biz de bir terziyiz diyebiliriz. Yani müşteri ne istiyorsa biz onu dikiyoruz.
Ne kadar güzel. Çok da seviyorsunuz ama mesleğinizi. Bence sizin bir kere başarınızın en büyük sırrı bu. 30 yıl geçmiş o heyecan var ama sizde. Bu bir gerçek.
Üretmek, ülke için bir şeyler üretebilmek, bunu ileriye taşıyabilmek, gelecek nesillere aktarabilmek, yeni bir şeyler yapmak her zaman bizim görevimiz diye düşünüyorum. O yüzden biz de bu konuda nasıl diyeyim size?
Evet. Mümkün mertebe elinizden geleni yapıyorsunuz aslında.
Mümkün mü? Aynen, aynen, aynen.
Bunu söyleyebiliriz.
Aynen efendim.
Fuar nasıl geçiyor? Biraz fuar hakkında görüşlerinizi rica edeceğim Şaban Bey.
Fuar iyi başladı. Tabii buruz, ülkemizin yaşadığı deprem felaketinden dolayı 11 ilimizde Ki vefatlar, yaralılara, acil şifalar, vefatlara başsağlığı diliyoruz.
Büyük geçmiş olsun ülkemize.
Büyük geçmiş olsun diliyoruz ülkemize. Tabii bunun burukluğu var ama burası Türkiye, burası her zaman ayağa kalkar.
Mutlaka.
Türk milleti bu acıları da yener.
Evet.
Allah geride kalana sabır versin.
İnşallah diyelim, birlik beraberlik zamanımız bir tık daha üst, bunu da gösterdik.
Birlik beraberlik, aynen.
Biz gerçekten beraber olduğumuz süre içerisinde bizi hiç kimse yıkamaz. Bu bir gerçek.
Kesinlikle öyle.
Bunu söyleyelim.
Büyük Türkiye.
Büyük Türkiye diyelim.
Evet. Evet.
Hedeflediğiniz yerde misiniz Şaban Bey? Şöyle bir geriye dönüp bakınca 30 sene film şeridi gibi geçse, buraları mı hayal ediyordunuz ya da kısmetse bundan sonra neler olacak? Kuşaklara devretme gibi bir düşünce olacak mı kısmetse?
Tabii ki yani bayrak her zaman devredilen bir şeydir.
Değil mi?
Kuşaklara aktaracağız ama tabii daha iyilerini aktarmaya çalışacağız. Yenilikler aktarmaya çalışacağız.
Evet.
Bir şeyler bulup onları eklemeye çalışacağız, onları aktarmaya çalışacağız. Her zaman hedefimin üstündeyim. Her sene benim için yeni bir hedef demek.
Evet.
Yeni başarılar demek. Yeni ürünler demek, öyle söyleyeyim.
Evet. Yeni heyecan diyelim.
Yeni heyecan diyelim, aynen öyle.
Yeni heyecan diyelim. Biz bu hedefleriniz yolunda da başarılar dileyelim.
Aynen öyle. Çok sağ olun.
Çok güzel bir röportajdı. Çok güzel bilgiler paylaştınız. Biz ekran başındaki izleyicilerimizi de buraya davet edelim. Hem gelirler, bir çayınızı, bir kahvenizi içerler, anlattıklarınızı yaşayarak görürler.
Bekleriz efendim.
Başka programlarda görüşmek üzere efendim.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun efendim. Teşekkürler.